Şimdi normalde sorduğum soru Milli Piyango'nun para kalırsa ne yaparsınız? Ama diyeceksiniz ki Milli Piyango oynamıyorum, haram diyeceksiniz. Niye miras kaldı otuz milyon euro? Ne yaparsınız? Ummadığınız bir yerden.
Ummadığımız bir yerden. Mirasın nereden geldiği önemli ama miras benim mi?
otuz milyon dedenizin amcasının yeğeni. <laughs>
Aha,
Kimsesi kalmamış. En yakın akraba sizsiniz.
E ne yapalım, kullanırız yani.
Ne için neye kullanırsınız? otuz milyon euroyu.
Kendi ihtiyaçlarımıza e, ama otuz milyon dediğiniz için bayağı bir yüksek miktar. İnfak yapmak iyi olur yani.
Ne yapmak?
İnfak yapmak yani e, fakirlerle paylaşmak. Sadaka niyetiyle.
Sadaka olarak.
Aynen.
Hepsini mi yoksa bir kısmını mı?
Bir kısmını canım, hepsini vereyim dersem yalan olur yani. Ben de kendime de kullanırım.
Kendinize beş milyon ayırdınız. O parayla ne yaparsınız?
Onu daha düşünmedim. Ne desem yalan olur.
Düşünmediniz. Daha hayal edemiyorsunuz daha doğrusu.
Yok. O şekilde.
Ev, ev, araba, tatil.
Elhamdülillah hepsi var yani. Belki yenilerim.
Araba yenilersiniz, evi yenilersiniz.
Aynen öyle olabilir. Aynen.
Tamam. Oldu.
Anca öyle olabilir.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Oldu güzel.
Hayırlı günler.